Allah izin verirse bugün sohbetimizde sü-i hatimeden bahsedeceğiz. Sü-i hatime, kötü bitiriş, başka bir deyimle imansız gitmek. Bir Müslümanın en fazla korkacağı mesele bir ömür boyu imanlı yaşayıp ardından da imansız göçmeye sebep olan herhangi bir şeyi işleyip o hal üzere ölmesidir ve sü-i hatimeyle ahirete gitmesidir. İmansız olarak ahirete gitmesidir. Müslümanın en fazla çekineceği nokta budur. Bir insanın imansız gitmesine sebep olan bazı nesneler vardır. Bunun başında zulüm gelir. Herhangi bir kimseye haksız yere zulmeden adam, haksız yere zulmeden adam, Allah'ın muhafazına sonunda imansız gitmeye sebep olan bir harekettir. Bir insanın en fazla dikkat edeceği, hiçbir kimseye zulmetmemeye, hiçbir kimseye zulm etmemeye çalışmalıdır. Zulümden son derece kaçınmalıdır. Çünkü mazlumun bedduası kişiyi sü-i hatimeye götürebilir Allah'ın muhafazına. Sü-i hatime deyince bir insanın büyük günahta ısrar etmesi, tövbeye yanaşmaması, sonunda da büyük günahla beraber yaşayarak ölmesi, sonunda tövbe etmeden ölüme hazır olması ve nihayet Allah'ın muhafazına, Allah'ın gazabı olarak imansız gitmesine sebep olacak herhangi bir hareketten, zulümden kaçınmalıdır. Müslümanın da zaten en fazla korkacağı şey budur. Allah'ın gazabı Allah'ın yasaklarındadır. Allah'ın rahmeti de Allah'ın emirlerini yerine getirmedi, yerine getirmededir. Onun için Allah'ın rahmeti her zaman onunla beraber olması için emirler ve taat içinde olması gerekir. Kişi Allahü Teala'nın emrettiği şeyler dahilinde olursa rahmet içindeyken nefesini bitirir ve imanlı göçer. Ama Allah'ın yasak ettiği nehilerinin içerisinde yüzerse, yani yasakları yapar, devam ederse, tövbeye yanaşmazsa, kendi nefsine zulmetmesi veya başkalarına zulmetmesinden dolayı Allah'ın muhafazına son nefesini imansız bitirir ve Müslümanın da en fazla korkacağı şey budur. Daima Allah'a sığınmalıdır. Ya Rabbi, bizi son nefeste imanla ağırla. İmansız gidecek işlerden bizi koru. Ya Rabbi, imansız gitmeye sebep olan günahı ısrarda, günahta ısrar, günahta ısrar etmeyi bize nasip etme. Günahı işlersek de arkasından bize hemen tövbeyi nasip et. Ardından, ardından da biz tövbe edelim ve salim bir imanla ahirete göçelim. Allah'tan devamlı bunu istemelidir. Zaten ayeti kerimede Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ey Allah'ım, bizi hidayet ettikten sonra kalbimizi kaydırarak imansız ölmeye sebep olacak herhangi bir işi bize işletme diye dua ediyoruz. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. Ya Rabbi, sen bizim hayatımızda imanlı yaşamamızı kolaylaştır. Bizi küfre götürecek, şirke götürecek hareketlerden koru ve küfürden, şirkten, günahtan, ateşe dokunmaktan kaçar gibi kaçmayı bize nasip eyle Allah'ım.
Dostlarınla beraber oturmayı, sevdiğin kimselerle beraber oturmayı, kalkmayı bize nasip et Allah'ım. Uygunsuz kimseleri bize arkadaş edip de bizim imanımıza zarar verecek hareketleri bize yaptırma ya Rabbi. Onun için büyük günahlar, eğer büyük günahları günahlarda ısrar ederse kişinin imansız gitmesine sebep olur. Onun için bilhassa büyük günahlardan hemen vazgeçmeli, fari olmalı, hemen tövbe etmelidir ve tövbeli olarak yaşamalıdır. Hatta bir değil, bin kere tövbe etmelidir. Neden? Allahü Teala çok çok tövbe edenleri sever. Nesine tövbe edecek? Haramların içine girdiğindeki, haramın çeşitleri var. Haramın içine girdi mi, Ya Rabbi bu haramdan bizi kurtar. Ya Rabbi bu haramı bir daha bize, bize bir daha işletme. Haramdan bizi koru demeli ve bütün gücünü haramdan kurtulmaya sarf etmelidir. Günahların her biri böyledir. Günahın ufağına büyüğüne bakmalı, bakmamalı. Çünkü Allah'ın gazabı günahlardadır. Bir insan icabında bir küçük günah işleyince de Allah'ın gazabına uğrar. Büyük günah işleyince de Allah'ın gazabına uğrar. Onun için günahlardan Allah'ın gazabına uğrayan kimse de sonunda belki imansız gitmeye sebep olur. Onun için kişinin ne zaman öleceği belli değil. Öyle bir hal alır ki adam tam günahta ısrar eder. O günahın içindeyken de ölürse Allah'ın mahfazına, Allah'ın rahmeti, rahmetiyle korumazsa, kişiyi nefsine bırakırsa, kişi de bu sebepten dolayı imansız gidebilir. E zaten bizim de bir ömür boyu abdestli, namazlı, ibadetli yaşayıp sonunda da bir günaha ısrar yüzünden, bir günahı bırakmamak yüzünden imanlı gideceği yerde imansız gitmemek, imansız gitmek gibi kötü bir hal var mıdır? Hallerin en kötüsü kötüsüdür bu. İşte sui hatime, son nefesini imansız bitirme demektir. Allah'ın mahfazına, Ya Rabbi bizim bize hüsnü hatimeler nasip et.
Ölümümüzü Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak öldür. Teveffeni Müslüman, Ya Rabbi bizi Müslüman olarak öldür. Ve elhikni bis salihin, Müslüman olarak öldükten sonra da salihler içerisine bizleri de İsa ilhak eyle Ya Rabbi. Senden asıl istediğimiz şey bizi Müslüman olarak yaşatmak, Müslüman olarak öldürmek, sonra da sonradan da bizi salihler zümresine ilhak eylemek. Senden tek istediğimiz şey budur Ya Rabbi. Bize imanımızı bağışla Ya Rabbi deyip imanını götürecek şeylerden çok dikkatli sakınmalıdır. İman ne götürür? Eh, bir adam herhangi bir günahta ısrar ederse imansız gitmeye sebep olur. Bilhassa başkasına zulüm. Mesela şimdi bir adam bir adamla ortak oluyor. İlkin ortak olurken gayet iyiler. Fakat bakıyorsun menfaati icabı ortaklığı bozuyor. Karşı taraftaki adamı zarara uğratıyor. Karşı taraftaki adam da bununla ortak olmak için varını yoğunu satıyor. Sonradan da adam bazı mazeretler gösterip arkadaş bu ortaklık devam etmeyecek diye bir şey ortaya atıyor. Adamın tamamen zarar etmesine sebep olacak bir işi yapıyor. E şimdi zulme uğrayan adam ona ne kadar beddua eder? Allah'ın muhafazına. İşte onun için hiçbir kimseye zulmetmemelidir. Hatta haksız yere karıncaya bile zulmetmemelidir. Zulümden kaçınmalıdır. Çünkü zulüm karanlıktır. Allah'ın muhafazına öleceği zaman bir karanlık çöker. Nerede olduğunu bilemeden bağıra bağıra imansız ölür. O bakımdan Allah bizi bir aydınlık içerisinde, nurlar içerisinde ne yapacağımızı, ne söyleyeceğimizi bilerek ölmeden evvel son nefesimizi Ya Rabbi bizi kelime-i şehadetle bitir, kelime-i şehadetle yaşat, kemali kelime-i şehadeti söyle ve kelime-i şehadeti söyledikten sonra da ondan sonra bize bir daha nefes almadan imanla gitmeyi bize nasip eyle Ya Rabbi diye dua edip durmalıdır. Ve başka bir şey istememelidir. Suyu hatimeden korkmalıdır. Başka bir şey istememelidir. Tamam. Yeter o kadar.